Gölgelerin Fısıltısı 5. Bölüm. Aradan tam 30 yıl geçti. Köyde kimse o eski eve yaklaşmıyordu. Çocuklar birbirini korkutmak için, gece evin önünden geç, diye cesaret oyunları yapar, büyükler ise adını bile anmaktan çekinirdi. Ama şehirden gelen iki üniversite öğrencisi, Elif ve Burak, köy efsanelerini belgesel yapmak için kameralarıyla o eve girmeye karar verdi. Kapıyı iteklediklerinde paslı menteşeler tiz bir ses çıkardı. İçerisi çürümüş tahtalar, rutubet ve örümcek ağlarıyla doluydu. Elif kamerayı açıp kayda girdi. Burası yıllardır terk edilmiş. Ama söylentiye göre içeri giren bir daha sağ çıkamamış. Burak gülerek, "Hadi canım, bunlar hep köylü hikayesi," dedi. Tam o anda evin içinden bir fısıltı yükseldi. O kadar inceydi ki, neredeyse rüzgar sanacaklardı. "Hoş geldiniz." Elif panikledi. Kamerayı titrek bir şekilde kapıya çevirdi ama kapı çoktan kapanmıştı. Burak kapıyı zorladı fakat kilitlenmişti. Koridorun sonunda bir ayna asılıydı. Toz içinde, çatlamış ama yavaş yavaş kendiliğinden silinmeye başladı. Aynanın içinde ikisi de kendi yansımalarını gördüler. Ama bir sorun vardı, yansımalarında yüzleri yoktu. Sonra aynada üçüncü bir figür belirdi. Uzun saçlı bir kadın, gözleri siyah, yüzü tamamen gölgeyle kaplanmıştı. Elinde eski, paslı bir bıçak tutuyordu. Elif fısıldadı. "Burak, o kadın, nefes alıyor." Gerçekten de aynadaki figür nefes alıyor, buğusu camın iç yüzeyine vuruyordu. Birkaç saniye sonra o buğu aynadan dışarı taşmaya başladı. Koridor soğudu ve aynadaki kadın, Merve, içlerinden birine doğru elini uzattı.